Hilmi Hoca'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kombinasyon konusunun ikinci bölümünü çekiyoruz. Birinci bölümde kombinasyonun tanımını ve bazı uygulamalarını göstermiştik. Bugünkü videomuzda ise kombinasyonun geometri üzerine uygulamalarını göstereceğiz arkadaşlar. İkinci videomuz başlıyor. Evet arkadaşlar, kombinasyon ve geometri ilişkisi. Kombinasyon yardımıyla bazı geometri problemleri çözülebilmektedir. Bu bölümde bir düzlemdeki nokta sayısı, üçgen sayısı ve benzeri problemleri kombinasyon yardımıyla birazdan çözeceğiz. Şimdi notumuzu verelim, sonra örneklere geçelim arkadaşlar. Herhangi üçü doğrusal olmayan n tane farklı nokta en çok n ikilisi tane doğru belirtir. Ne demek herhangi üçü doğrusal olmayan? Arkadaşlar noktalar şu şekilde karışık demektir. Yani şöyle doğrusal anlamda herhangi üçünden kasıt üç tane anlamında değil arkadaşlar. Mesela şurada da herhangi üçü doğrusal olmuş oluyor. Bakın şu üçü doğrusal, bu üçü doğrusal, şu üçü doğrusal. Onu söylemiş olduk zaten. Dolayısıyla arkadaşlar herhangi üçü doğrusal olmayan demek yani böyle noktalar doğru gibi sıralanmamış olacak. Do iki noktada bir doğru belirteceği için, bakın iki nokta bir doğru belirteceği için n tane nokta kaç tane doğru belirtir? Kaç tane ikili oluşturabiliyorsak o kadar doğru belirtir. Mesela on tane nokta var düşünün. Herhangi üçü doğrusal değil, hepsi karışık. Kaç tane doğru belirtir bu on tane nokta? onun ikilisi tane doğru belirtir. Peki üçgen için kaç nokta gerekiyor? üç nokta gerekiyor. Yine herhangi üçü doğrusal olmayan yani karışık olan noktaları kastediyoruz. Şöyle yan yana doğrusal şekilde olmayanlar arkadaşlar. Kaç tane üçgen belirtir bunlar? N'in üçlüsü tane üçgen belirtir. Bir başka bilgimiz bunlar doğru belirtir, üçgen belirtir bilgileriydi. Herhangi ikisi paralel olmayan n tane doğrunun en çok n'in ikisi tane farklı kesim noktası vardır. Arkadaşlar paralel olmayan doğrular iki doğru kaç noktada kesişir? Bir noktada kesişir. on tane doğru varsa karışık bunlar. Kaç tane ikili oluşturabiliyorsak o kadar noktada kesişmiş oluyor. Peki çember olduğu zaman niye burada çarpı ikisi var? Çünkü iki tane çember iki tane iki noktada kesiştiği için biz kaç tane ikili oluşturabiliyorsak bu şekilde her ikili de iki tane kesişim noktamız olduğu için çarpı iki demiş oluyoruz. İki tane mesela on tane üçgen kaç farklı noktada kesişir derse yine biz burada n'in ikilisini, yani onun ikilisini her zaman alıyoruz arkadaşlar. Bu n tane doğru dese de, n tane çember dese de, n tane üçgen dese n'in ikilisini alıyoruz. Peki bu iki tane üçgen en fazla kaç noktada kesişir? altı noktada kesişir. Nasıl oluyor bu kesişimler? Mesela şu şekilde altı tane noktada kesişmiş oluyor arkadaşlar. Bakın iki tane üçgen.
İki tane dikdörtgen dese kaç noktada kesişir? İki tane dikdörtgen bakın sekiz tane noktada kesişeceği için yine n'in ikilisi çarpı sekiz diyeceğiz. Yani çember de dese, üçgen de dese, doğru da dese, dikdörtgen de dese biz ikilileri seçeceğiz. Her ikilide kaç tane kesişim noktası varsa onunla çarpacağız. Şimdi örneklerimize başlayalım. Bu çembersel altı noktanın herhangi ikisinden geçen kaç doğru çizilebilir diyor. Bakın arkadaşlar bu altı noktadan herhangi üçü doğrusal mı? Yani doğru üzerinde olanlar var mı? Yok. Dolayısıyla bu altı noktadan kaç tane doğru çizilebilir? altının ikilisi tane doğru çizilebilir. Yani altı çarpı beş bölü ikiden cevap on beş olmuş oluyor. B şıkkına gelelim. Köşeleri bu altı nokta üzerinde olan kaç farklı üçgen çizilebilir diyor. Yine herhangi üçü doğrusal olmadığı için altının üçlüsü tane üçgen çizebiliyoruz. altı, beş, dört bölü üç faktöriyel demekti biliyorsunuz. üç faktöriyel altı gitti. beş kere dörtten yirmi. Hocam bu işlemleri nasıl yapıyorsunuz diyenler bir önceki videomu izlememiş anlaşılan. Lütfen kapatın bu videoyu ve bir önceki kombinasyon videomu izleyin. Ondan sonra bu videoya geçin. Üçü paralel olan altı doğrunun en çok kaç tane kesim noktası vardır? Arkadaşlar üçü paralel olan demeseydi altı tane doğrunun altının ikilisi tane kesişim noktası vardır derdik. Çünkü altının ikilisi tane şunlardan oluşturmuş oluyoruz. Fakat paralel olan üç tane olan doğru bize yamukluk yapmış oluyor. Bu üç tane nokta doğru pardon. Bu üç tane doğru paralel olmasalardı ki biz paralel değil gibi düşünerek kendi aralarında üçün ikilisi tane nokta oluştururlardı. Eğer paralel olmasalardı bakın üç tane nokta kesişim noktası oluşturmuş olurlardı. Ama bunlar paralel olduğu için oluşturmaları gereken üçün ikilisi tane kesişim noktası oluşturmadıkları için biz bunu ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. Yani önce ne diyoruz? Bunların hepsini adam zannederek altının ikilisi tane kesişim noktası vardır diyoruz. Fakat üç tanesi bize yamukluk yapmış. Onları biz adam zannetmiştik. üçün ikili tane kendi aralarında oluşturacakları kesişim noktasını oluşturdu zannetmiştik. Burada saymıştık ama oluşturmadıkları için çıkarmış oluyoruz. Altının ikilisi altı çarpı beş bölü iki faktöriyelden on beş. üçün ikilisi de üçün birlisine eşittir üç. on beşten üç çıkınca da cevabımız on iki olmuş oluyor. Yamukluk yapanları çıkarıyoruz yani. Yukarı şekilde kaç tane üçgen vardır? Arkadaşlar kaç üçgen çizilebilir sorusuyla kaç üçgen vardır sorusu başka bir şey. Kaç üçgen çizilebilir de n'in üçlüsü diye söylemiştik herhangi üçü doğrusal olmadığı zaman. Kaç üçgen vardır olayı başka bir durum arkadaşlar. Üçgen için bakın ne yapacağız şimdi? Buradaki üçgenlerin tepesi A noktası. O zaman aşağıdaki noktalardan herhangi ikisini seçtiğimizde biz tabanı oluşturan noktaları seçmiş olacağız. Dolayısıyla aşağıda kaç tane nokta var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Dolayısıyla arkadaşlar bu yedi noktadan seçeceğimiz herhangi iki nokta bize tepesi A olan tabanı belirlemiş olacak. Dolayısıyla yedinin ikilisi tane üçgen vardır. Yani hocam ben tek tek sayarım demeyin lütfen. Çok karışık sorularla karşılaşabilirsiniz. Her soru öyle sayarak yapamazsınız. Bu sizin karşınıza sosyal medyada çıkan sorular gibi düşünmeyin lütfen arkadaşlar.
Bunu siz normal kombinasyon mantığını artık bilimsel olarak çözmüş oluyorsunuz. Hilmi Hoca'dan öğrenmiş oluyorsunuz. yedinin ikilisi tane üçgen vardır. Mesela örnek vermek açısından söylüyorum. yedinin ikilisi yirmi bir tane ikili seçebiliyoruz ya. Mesela C ile E'yi seçtik diyelim. İşte C ile E'yi seçtiğimiz zaman şu üçgeni saymış oluyoruz. Diyelim ki arkadaşlar D ile G'yi seçtik. D ile G'yi seçtiğinizde de şu üçgeni saymış oluyorsunuz. Dolayısıyla alt taraftan iki taneyi nasıl seçiyorsanız o kadar üçgen saymış oluyorsunuz değerli arkadaşlar. Gelelim paralel kenar sorusuna. Kaç tane paralel kenar oluşur diyor. Paralel kenar için iki tane böyle doğru lazım, iki tane de böyle doğru lazım. Yani dört tane doğru seçeceğiz ama buradaki sekiz doğrudan sekizin dörtüsü diyemeyiz. Çünkü yani dört tane paralel doğru da seçebilir. Onlar paralel kenar oluşturmaz. Paralel kenar için iki tane böyle, iki tane de böyle doğru seçmemiz lazım. O zaman beşin ikilisi, olay daha bitmedi, daha devam ediyor, çarpı üçün ikilisi. Çünkü yan olan beş tane doğru vardı. D'ler. Oradan iki tane seçtim. L'lerden de iki tane seçince paralel kenarları saymış oluyoruz. Yine saymayı falan düşünmeyin sakın. beşin ikilisi beş çarpı dört bölü ikiden on. üçün ikilisi üçün birlisine eşittir üç. Çarptığımızda da otuzu bulmuş oluruz değerli arkadaşlar. Gelelim bu soruya. Şekilde yirmi beş özdeş birim kare verilmiştir. Ahmet şekildeki iki birim karelik dikdörtgenlerin sayısını, Bülent dört birim karelik kare, karelerin sayısını, Cezmi dokuz birim karelik karelerin sayısını, Derya'da on altı birim karelik karelerin sayısını sayıyor diyor. Hangileri doğrudur diyor. Öncelikle arkadaşlar burada sorulmamış ama şöyle söyleyeyim size. Kaç tane dikdörtgen vardır derse bu tip sorularda aynen paralel kenar sorusu gibi bakınız dikdörtgen için iki tane böyle iki tane de böyle kenar seçmemiz gerekiyor. Dikine kenarlar kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane dikine kenardan iki tanesini, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yatay kenardan iki tanesini seçtiğiniz zaman dikdörtgen sayısını bulmuş oluyorsunuz bunları çarptığımızda. Tabi bize bu soruda bunu sormadığı için hiç heyecana gerek yok. Bunları silerek ne soruya bakalım, oradan yürüyelim arkadaşlar. Ahmet neyi saymış? iki birim karelik dikdörtgenleri. iki birim karelik dikdörtgenler hangileri oluyor arkadaşlar? Bakın şu mesela, değil mi? Şu, şu, şu. O zaman şöyle yapalım. Yani şunları, çok şu kelimesi kullandık ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şu tiplerden kaç tane var? Birinci satırda kaç tane var? bir, iki, üç, dört tane var birinci satırda. Peki arkadaşlar yatayda kaç satır var? bir, iki, üç, dört, beş. O zaman dört çarpı beşten yirmi tane bunlardan var. Aynı şekilde şunları saydığımızda da yirmi tane de bunlar oluyor. Yani toplam kırk tane iki birim karelik dikdörtgen sayısı olmuş oluyor. Yani Ahmet'in bulduğu sayı kırk. Şöyle nerede yazalım? Şurada yazalım. Ahmet bulduğu sayı kırk. Bülent ne yapıyormuş arkadaşlar? dört birim karelik kareleri sayıyormuş. Şimdi Bülent'in Yaptığı işe geçmeden önce şöyle soralım size. Kaç tane kare vardır dersi arkadaşlar, burada ne yapıyoruz? Dikdörtgeni yaptık. Dikdörtgeni en başta kombinasyonunu anlattık. Kareleri şöyle yapıyoruz. Önce bir birim kareleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş tane bu tarafa doğru. bir, iki, üç, dört, beş tane bu tarafa olduğu için beş çarpı beş tane bir birim kareler var. Sonra ikiye ikilere geçiyorum. ikiye ikiler kaç tane oluyor arkadaşlar? Bakın şunlar yani. Bakın bir, iki, üç, dört tane sağ tarafa doğru. Aynı şekilde dört tane de aşağı doğru gelecek. dört çarpı dört. Zaten bire birler, ikiye ikiler, üçe üçler pratik olarak ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? beş çarpı beşten başladık ki birer azaltarak gidiyoruz. beş çarpı beş, dört çarpı dört, hatta beş çarpı üç olsaydı dört çarpı iki diye birer azaltarak gidecektik. üç çarpı üç, iki çarpı iki ve bir çarpı bir diye gidiyor. Yani şunlar bir bire birler. bire birler. Bunlar ikiye ikiler. Bunlar üçe üçler. Dolayısıyla arkadaşlar bakın. Bülent dört birim karelik karelerin sayısı diyor arkadaşlar. Bülent'in saydığı sayı bu. Yani Bülent on altı tane sayıyor. Cezmiye, Cezmi dokuza dokuzlukları sayıyor. Yani Cezmi'nin saydıkları bu. Kaç tane? üçe üçleri yani dokuz birim kare üçe üç olacak. üç çarpı üçten dokuz tane kare var. Yani üçe üç dokuz birim karelik dokuz tane kare var. on altı birim karelikler dediğimizde şunlar arkadaşlar. dörde dörtler on altı birim kare yapar. O da kaç tane? dört tane. Derya da dört tane saydı. En fazla sayıda dikdörtgen sayan Ahmet'tir. Karede bir dikdörtgendir arkadaşlar. Bakın unutmayın. Bu yargımız doğru. Derya iki tane kare saymıştır diyor. Yanlış, dört tane saydı. Cezmi Bülent'ten altı kare fazla saymıştır diyor. Cezmi Bülent'ten altı kare fazla saymıştır da yanlış. Dolayısıyla yalnız bir doğru olmuş oluyor değerli arkadaşlar. Bir diğer sorumuz. Bu köşelerde, köşeleri bu noktalar olan kaç üçgen çizilebilir? En başta ne demiştik arkadaşlar? Herhangi üçü doğrusal olmayan n tane noktadan n'in üçlüsü tane üçgen geçer demiştik en çok. Fakat burada kaç nokta var bakın? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane nokta var. Bunların hepsini karışık zannederek, adam zannederek diyoruz ki bunlar yedinin üçlüsü tane üçgen oluştururlar. Hepsi karışık olsaydı, herhangi üçü doğrusal olmasaydı, ama doğrusal olanlar yamukluk yapmış oluyor. Mesela şu üç nokta doğrusal olduğu için kendi aralarında oluşturmaları gereken üçün üçlüsü tane üçgeni oluşturmamışlar. O nedenle çıkarıyoruz. Biz burada saymıştık, adam zannetmiştik onları. Yine aynı şekilde şuradaki beş tane nokta kendi arasında oluşturmaları gereken beşin üçlüsü tane üçgeni oluşturmadıkları için bunu da çıkaracaksınız. Ortadaki noktayı her ikisinde saydık. Evet, çünkü o iki defa yamukluk yapmış. İkisinde de çıkarmış olduk. yedinin üçlüsü ne yapar arkadaşlar? yedi çarpı altı çarpı beş bölü üç faktöriyelden otuz beş yapar.
üçün üçlüsü bir yapar. beşin üçlüsü beşin ikilisine eşittir. beş çarpı dört bölü iki faktöriyelden on yapar. Cevap da buradan yirmi dört yapmış olur değerli arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz yukarıdaki taralı bölge için alan kaç farklı üçgen vardır diyor. Biraz önce buna benzer bir soru çözmüştük. Fakat kaç üçgen vardır deyince ne demiştik arkadaşlar? Aşağıda altı tane nokta var. Tepesi A olan üçgenler altının ikilisi diye sayabiliyoruz demiştik. Ama burada taralı bölge için alan dediği için o zaman o iki tane nokta seçeceğiz ama birisi taralı bölgenin sol tarafından yaklaş kapsaması lazım taralı bölgeyi. Diğeri de sağ taraftan. Yani şu iki noktadan bir taneyi seçmemiz gerekiyor ki tabanlardan biri solda olsun. Şu dört noktadan da birini seçmemiz gerekiyor ki diğer taban sağ tarafta olsun. Bunları seçtiğimiz zaman taralı bölgeyi içine almış oluyoruz. iki kere dörtten de cevabı sekiz bulmuş oluyoruz değerli arkadaşlar. Şekilde kaç tane üçgen vardır sorusu da çok önemli, çok güzel bir sorudur arkadaşlar. Bunu da ben sayarım falan filan demeyin. Şıklarda bakın birbirine yakın şeyler de olabiliyor bazen. Burada çok yakın değil ama dikkatli olun. Buradaki üçgenden arkadaşlar tepesi ya bu noktadır ya bu noktadır. O zaman biz önce tepesi yukarıdakine göre işlem yapalım. Tepesi yukarıda olan üçgenlerden tabanı şu doğru üzerinde olanları nasıl sayarız? Bir önceki soruda olduğu gibi bir, iki, üç, dört, beş tane noktadan seçeceğimiz ikili bize tabanı bu olan üçgenleri saydırmış oluyor. E, tabanı bu olan üçgenler de beşin ikilisi. Yine tepesi bu bakın. Tepesi bu. Tabanı buradaki üçgenler de yine beşin ikilisi beş nokta olduğu için. Bu da beşin ikilisi. Bu da beşin ikilisi. Yani dört tane beşin ikilisi var. Artı diyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar renk değiştirelim. Tepesi bu olan üçgenlere gelelim. Tepesi bu olan üçgenleri sayarken şunu ekart etmemiz gerekiyor. Çünkü tepesi bu olan üçgenleri sayarken o noktayı da sayarsak aynı üçgenleri tekrar saymış oluyoruz. Çünkü tepesi burası olan üçgenlerde zaten bu noktayı biz saymıştık. O zaman ne yapacağız? Tepesi bu olan üçgenlerden tabanı burada olanlara bakacağız. bir, iki, üç, dördün ikilisi. Kaç tane dördün ikilisi var? Bu da dördün ikilisi, bu da dördün ikilisi, bu da dördün ikilisi olduğu için dört tanedir. Arkadaşlar beşin ikilisi beş çarpı dört bölü ikiden ondur. dördün ikilisi dört çarpı üç bölü ikiden altıdır. Dolayısıyla kırk artı yirmi dörtten cevap altmış dört olmuş olur değerli arkadaşlar. Evet, ne diyor? Herhangi üçünü köşe kabul eden kaç farklı üçgen çizilebilir diyor. Biraz önceki soruya benziyor bu da. bir, iki, üç, dört, beş, altının üçlüsü derdik normalde. Fakat yamukluk yapanları çıkaracağız. Yamukluk yapmak demek aynı doğru üzerinde olanlar demektir. Şu üç nokta kendi arasında oluşturması gereken üçün üçlüsü tane üçgeni oluşturmamış. Şu dört noktada kendi arasında oluşturması gereken dördün üçlüsü tane üçgeni Oluşturmamış. altının üçlüsü altı, beş, dört bölü üç faktöriyelden yirmi. üçün üçlüsü bir. dördün üçlüsü dördün birlisine eşittir. O da dörttür. Cevap da buradan on beş çıkmış olur değerli arkadaşlar. Evet, bir paralel kenar sorumuz. Şekilde D bir, D iki, D üç, D dört dikey paralel yollar ve K bir, K iki, K üç, K dört, K beş yatay paralel yollar verilmiştir. Bu yollardan K üç ile D bir yollarının kesiştiği köşede petrol ofisi vardır. Şurada bakın. Buna göre paralel kenar bölge oluşturan bu yollardan bir köşesinde petrol ofisi olan kaç tane paralel kenar bölge vardır diyor. Arkadaşlar paralel kenarları biz oluştururken bu dört tane D doğrularından iki tane, beş tane de K doğrularından iki tane seçip oluşturuyorduk ya. İşte bunlardan ikisi belli. Yani D doğrulardan D bir belli, K'lardan da K üç belli. Çünkü buradan geçmesi gerekiyor köşesi. O zaman biz bu dört D doğrusunda iki seçiyorduk. Birisi belli olduğu için kalan üç doğrudan bir tane seçeceğiz. Yine bu beş doğrudan biz iki tane seçiyorduk. Birisi belli olduğu için kalan dört doğrudan bir tane seçeceğiz. Dolayısıyla cevap da on iki olmuş olacak değerli arkadaşlar. Şekilde A B C, A D E ve A K L birer üçgendir. Buna göre şekilde kaç farklı üçgen vardır sorusuna gelince tepesi A olan üçgenlerin tabanı şurada olanları sayacak olursak arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altının ikilisi. Buradakileri sayacak olursak dördün ikilisi. Buradakileri sayacak olursak da ikinin ikilisi olmuş olur. altının ikilisi altı çarpı beş bölü iki faktöriyelden on beş. dört çarpı üç bölü iki faktöriyelden altı. Bu da bir. Cevap da buradan yirmi iki olmuş olur değerli arkadaşlar. Köşelerinden biri A olan kaç üçgen çizilebilir diyor. O zaman arkadaşlar biri A ise üçgenlerden bir nokta belli, iki nokta seçmem lazım. Bu iki noktayı nasıl seçebilirim? Bakın doğrusal olanlar var, yani şu, şu ve şu noktalarda iki tane aynı anda seçemem. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Şöyle yapacağım. Bu iki türlü olabilir. A'nın aynı hizada olan diğer üç tane noktayı düşünün. Diğer üç tane noktadan bir tane çarpı iki nokta seçeceğiz ya A'nın dışında. Şuradaki dört noktadan bir tane seçersek A ile beraber üçgenler oluşturmuş oluruz. Ya da A'nın bulunduğu satırda iki tane seçemediğimiz için diğer dört noktadan iki tane de seçebiliriz. Yine biz üçgen oluşturmuş oluruz. Neye dikkat ediyoruz? Aynı doğru üzerinde üç nokta seçememiş oluyoruz. Ona dikkat ediyoruz arkadaşlar. üç çarpı dört artı dördün ikilisi de dört çarpı üç bölü ikiden altıdır. Cevap da buradan on sekiz olmuş olur değerli Y K S öğrencilerim. Son sorumuz. Ayça, Beril ve Ceren adlı öğrenciler yedi doğru aşağıdaki kurallara göre çiziyor. Ayça A noktasından geçen iki doğru çiziyor. Beril B noktasından geçen dört doğru çiziyor. Ceren, Ceren ise Ayça ve Beril'in çizdiklerinden farklı bir doğru çiziyor. Bu üç öğrencinin çizdiği doğruların en çok kaç tane kesişim noktası vardır? Evet arkadaşlar, hepsini adam zannederek yedinin ikilisi tane kesişim noktası vardır diye kabul ediyoruz. Sıkıntı ne burada?
Doğrular paralel olduğu zaman sıkıntı çıkartmış oluyor. Çünkü kendi aralarında oluşturacakları kesişim noktası oluşturmamış oluyorlar. Bir de şöyle bir sıkıntı oluşuyor arkadaşlar. Bakın şu kesişim noktasında dört tane doğru var. Aslında bu dört doğru kendi aralarında dördün ikilisi tane kesişim noktası oluşturması gerekirken, ki biz burada saymıştık öyle zannederek, dördün ikisi tane kesişim noktası oluşturması gerekirken oluşturmamışlar. Ama yiğidi öldür hakkını ver misali hepsi beraber bir tane kesişim noktası oluşturmuşlar. yedinin ikilisi yirmi bir yapar. dördün ikilisi altı yapar. Artı birimizi kesinlikle unutmuyoruz. Cevap da buradan on altı olmuş olur değerli arkadaşlar. Arkadaşlar böylelikle kombinasyonun geometrik şekil kısmını da anlatmış olduk. Bir sonraki videomuzda binom açılımını anlatacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın, mutlu kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.